Bir bahtımız var, bir bahtımız kara. Bir de iyileşmeyen yara, bir ayrılık acısı. Hançer saplandı sanki sol yanıma. Solmuş hayatımın en anlamı. Bir derin yara, bir de sen. Hep bir kelimem, o da tek sen. Şimdi ise yalnızım ben. Kaçıncı rüyam bilinmez. Senle hayallerim bitmez. Kulaklarımdan sesin gitmez. Her gecemde gözüm yaşlı. Bir şarkı çalar gece yarısı. Aklıma düşersin ansızın. Eylül ayı kara bahtım. Beni bıraktığın yaştayım. Yasım var hep aynı. Bitmeyen özlemim, gün geçtikçe artan hasretim var sana. Bir mutluluk varsa o da senleydi babam. Onu da seninle beraber gömdük kara toprağa. Bilmem hüznümün kaçıncı gecesi, sensizliğin kaçıncı saniyesi. Ömrümden ömür gitti bilmem kaç yıl ve kaç yıl daha sensiz yaşarım bu sensizlik acısını.